Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalına hoş geldiniz. Bugün DeLonghi'nin Eletta Explore tam otomatik kahve makinesini tanıtacağız. Bu makinede en önemli özelliklerinden birisi 43 tarif ve soğuk kahve yapma özelliğidir. Bu soğuk kahve yapma özelliği içerisinde bulunan süt karafından kaynaklanır. Bu süt karafı sütünüzü 30 derecede köpüğünü ayarlar. Aynı zamanda latte macchiato, cappuccino, cafe latte, over ice, flat white, americano, cappuccino, mix, soğuk süt gibi kahveleri de kendisi hazırlar. 19 bar basıncında bir bar basıncı, su basıncı vardır. Çelik öğütme, çelik demleme sistemine sahiptir. Seçeneği de nedir? To go seçeneğinde termos çıkar bu cihazın içerisinden. Siz dışarıya çıkacağınız zaman buraya termosunuzu koyup latte macchiato ise kahvenizi çekip extra ice dediğiniz zaman size her şeyi hazırlıyor ve termosunuzun boyutuna göre kahvenizi hazırlar bunda. Bean Adapt sistemini kullanır. Bu Bean Adapt sistemi telefon üzerinden Wi-Fi'ye bağlandığınız zaman en ince ayrıntısına kadar öğütmesi, demlemesi, Arabica mı, Robusta mı, az kavrulmuş mu, çok kavrulmuş mu seçeneklerini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Bean Adapt sistemiyle bağlandığınızda De'Longhi Inc uygulamasında size özel reçeteler verir. Bu reçeteler sizin nasıl kahvelerden hoşlandığınızı, gündelik modunuza göre veya mevsimlere göre size kahve reçeteleri sunar. Hot seçeneğinde diğer kullanacağınız kahvelerde ekstradan içerisinde vardır. Çay seçeneği vardır. Bu çay seçeneğinde 4 ayrı çayın sıcaklığını kendisi ayarlar. Aynı zamanda small, medium, large, X large olarak da bardağınızın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu sıcak seçeneklerinden içerisinde kahve sürahisi seçeneği vardır. Bu kahve sürahisi seçeneği de her kahveyi ayrı ayrı çekmektense bir sürahiye alıp direkt 6 bardaksa 5 bardaksa o kadar çeker, misafirlerinize servisini yaparsınız. Tat oranı da ne kadar küçültürseniz daha yumuşak, ne kadar büyütürseniz de daha sert olur. Öğütme sisteminde çekirdek öğütücü ve toz kahve öğütücü bulunur. Burada ne kadar küçük öğütürseniz eğer çekeceğiniz çekirdeğinizi o kadar daha yoğun ve kremamsı bir tat elde edersiniz. Aynı zamanda üst tarafında bardak ısıtma bölümü bulunmaktadır. Bu bardak ısıtma da espressonuzu veya normal kahvenizi, americanonuzu almadan önce bardağınızı sıcak tutmaya sağlıyor. 4 profil kaydedebiliyorsunuz bu cihazda. Atıyorum evde 4 kişi, anne, baba, 2 çocuk ayrı ayrı kendi kahvelerini, favori kahvelerini kaydedebiliyor ve tek tuşla onlara da erişebiliyorsunuz. Özelliklerde durulama özelliği var. Kireç çözme bölümünün ileriki dönemde ne kadar kireç çözme, ne kadar Bardak kaldığını, ne kadar süre sonra kireç çözme işlemi yapacağını görebilirsiniz. Bağlantısı Wi-Fi ve Bluetooth üzerinden yapar. Kahve çekme ayarı Bean Adapt teknoloji dediğimiz bir ayardır. Bunda da telefon üzerinde kendiniz kontrol edebiliyorsunuz. Kahve sıcaklığına girdiğiniz zaman düşük, orta, yüksek seviyede ayarlayabilirsiniz. DeLonghi'nin içerisinde bulunan patentli termoblok sistemi 88 ile 96 dereceye kadar sıcaklığını kendi ayarlar. Bu da zaten kahvenin ideal sıcaklığıdır. Dil seçeneklerinde çoğu dil vardır. İngilizce, Romence, Hırvatça, Slovence, Türkçe dil seçeneği de bulunmaktadır. Profil oluşturma, iki profil mi ekleyebiliyoruz. 4 profile kadar çıkartabiliyoruz. Otomatik kapanma ayarı vardır. 15 dakika, 30 dakika, 1 saat, 3 saat kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Enerji tasarrufu modu bulunur, sesli sinyal modu bulunur. Su filtresi, normal su filtresini taktığınız zaman 2 ayı görüntülüye kadar çevirin. Bu normal, eğer bir arıtma su kullanmıyorsanız kullanacağınız bir su filtresidir. Ortalama 2 ayda bir değiştirmeniz gerekecek. Su sertlik ayarını yapabiliyorsunuz. Fabrika değerlerine tekrardan dönebiliyorsunuz. Devreyi boşalt dediği zaman devreyi boşaltma sistemi içerisindeki bulunan bütün suyu temiz suyla beraber boşaltarak temiz bir şekilde bırakır. Bir dahaki kahveyi yapana kadar. Aynı zamanda yaptığınız kahvenin istatistiklerini de burada kaydeder. Toplam sade kahve, toplam sıcak sütlü, toplam soğuk sütlü, toplam to go yani termos, toplam çay ve toplam kullanılan su litresini de bu ekrandan görebiliyorsunuz.